Sevgili hocam, sen ki bana Resulümü, sen ki bana bu aşk yolunu, sen ki bana en güzeli gösterecek kadar akil ve tanıttığın güzeller meclisine beni de ettin dahil. Canım kadar kıymetli, hatta canımdan da ötesin, bunu bil. Övgüler yazmak yeterli değil. Gönül yapraklarım seninle, gönül dilim sevginle. Her halim ancak halinle, hallenince ben oldum biliyorsun. Diyorum ki olmasaydın ne olurdum bilemem. Binlerce insan içinde kaybolup giden, her güzele heves eden, dünyayı çok seven, muhakkak ki seni çok üzen olurdum, çok üzen. Sen, Efendimiz'i çok seven bilge kişi, fark ettirdin bana birçok şeyi. Ne gerek var aracıya diyorlar ya. İşte ben en iyi örneğim bu soruya. Diyorum ki ne güzel komşumuzdun sen ey yüce insan. 18 yaşında eşimin tayiniyle geldik Malatya'ya ve sen nasıl bir ışık tuttun kapıldığım dünyama. Aslında çok da açmışım manaya. Bildiğim, özendiğim ise bu çok renkli dünya. Senden başka hiç kimse başaramazdı beni ondan almaya. Ahireti ve dünyayı birlikte yaşamayı, dengeyi doğru tutmayı, hatta hiç unutmam sözlerini. Kuşun iki kanadı gibi ne kadar dünya o kadar ahiret. Biraz eğlen usulünce ama bir o kadar da ibadet. Eminim o yaşta bulamazdım ben bu dengeyi. Mutlaka ihmal ederdim ahiretimi. Şöyle derdin, ahireti sevmene mani değildir dünya. Ama Efendimiz'e selam, selamı sakın unutma. Efendimiz'e selamı sakın unutma.
Daha hoşgörülü nasıl olurdu bir insan? Ah, nasıl hoştun, nasıl ağırbaşlı babacan. Efendimiz'e dost, sarı güllere mihmandar ettin. Nasıl ödenir hakkın bilemem ama seni ben canımdan çok öte, canımdan çok öte sevdim. Can niyazimsin benim, hem de önderimsin. Şiir bir hayli uzun olduğu için kalanını YouTube'dan Meral Arı Engindeniz kanalından dinleyebilirsiniz. Sevgilerimle, sevgilerimle.